Baba oğluna çok düşkün. Oğlu da babaya çok düşkün. Ve eve giderken baba o kadar yorulmuş ki o gün. Kara kara düşünüyor. Şimdi diyor kapıyı açar açmaz oğlum diyor kucağıma atlayacak ve babacım hadi oynayalım diyecek. Şimdi diyor bir yarım saate ihtiyacım var. Aslında bir saate ihtiyacım var. Bunu nasıl yapsam ki diyor çocuğumu kırmadan üzmeden işte bir yarım saat ondan izin isteyebilsem. Sonra düşünürken aklına çantasındaki dünya haritası geliyor. Tamam diyor, buldum. Ve dünya haritasını pinçik pinçik ediyor, bölüyor. Tamam diyor, onu top haline getiriyor. Şimdi diyor tamam bunu veririm. İşte bunu düzelt oğlum, dünyayı düzelt derim. O bu haritanın diyor işte düzene sokması diyor bir saati bulur diyor. Ben de o arada dinlenirim. Hem çocuğumu da üzmemiş olurum, kendimi de dinlendirmiş olurum diyor. Tamam, baba buna seviniyor. Aynen dediğini uygulamaya geçiriyor. Eve geliyor ve kapıyı açar açmaz oğlu kucağına atlıyor. İşte babacığım işte aynı senaryoyu söylüyor. Diyor ki yavrum şu haritayı al, hemen geliyorum. Sen bunu düzeltene kadar ben de geliyorum diyor. Düzelttiğinde beni çağır. Tamam babacığım diyor. Çocuk koşarak elindeki babasının topu alıyor ve odaya gidiyor. Baba da pijamalarını giyerken oh diyor çok şükür hem çocuğum üzülmedi hem ben üzülmedim. Yaklaşık bir saat diyor vaktim var. Tam salona geçerken çocuk koşa koşa geliyor ve babasını kucağına atlıyor. Babacım babacım diyor yaptım diyor. Baba böyle bir kalıyor. Nasıl yaptın oğlum diyor. E babacım diyor haritanın arkasında diyor insan vardı diyor. İnsanı birleştirdim, insanı düzelttim, dünya düzeldi diyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz de bazen o kadar çok şikayet ediyoruz ki eşimizden, çocuğumuzdan, arkadaşımızdan vesaire vesaire ve sürekli birilerini düzeltme çabası içerisindeyiz. Yani o düzelsin, işte şu düzelsin ama o öyle bu böyle. Arkadaşlar bir şeyleri düzeltmek istiyorsak kendimizden başlamalıyız. Biz düzelirsek dünya düzelecek. O yüzden en güzel yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Kendimizden başlayalım, olur mu? Sevgiyle kalın.